Hayatın içinde uzak durulması gereken insanlardan bahsettim. Aman ha, bunlardan uzak durun, mesafe koyun, bunlarla arkadaşlık yapmayın. Kim bu insanlar? Aslında bunlar kendini değersiz hisseden insanlar. Belki de biz de geçmişte yaşadıklarımızdan, anne babamızdan, çevremizden dolayı değersizlik duygusu yaşıyoruz. Bundan dolayı da etrafımızdaki insanların canını yakıyoruz. Onları üzüyoruz. Onları rencide ediyoruz belki de. Bugün sizi test etmek istiyorum. Acaba siz de bu insanlardan birisi olabilir misiniz? Bakın bakalım bu beş maddeye. Bu maddelerden sizde var mı yok mu? İnşallah yoktur. Eğer varsa bunun farkına varın. Kendinizin değişmesi gerektiğini görün. Etrafınızdaki insanları suçlamanın, rencide etmenin, aşağılamanın hiçbir anlamı yok. Sorun onlarda değil, sizde. Benden söylemesi. Nedir bu beş işaret? Hemen veriyorum. Bir, harika insanlara karşı kıskançlık duygusu hissetmek. Herkes onları seviyor, beni sevmiyor. Niye onları seviyorlar, beni sevmiyorlar? Hmm, gıcık işte. Tamam da niye onu seviyorlar, seni sevmiyorlar? Düşün bunu. Eğer etrafındaki iyi olan, sevilen insanlara karşı içinde bir kıskançlık varsa sen de bir şeyler yanlış, bir şeyler eksik. Bak haberin olsun. İki, harika insanların söylediklerini ya da öğütlerini dikkate almamak. Bunlar kaliteli insanlar ve seni uyarıyorlar. Yapma bunu diyorlar. Bak sevilmezsin diyorlar. Yanlış yapıyorsun diyorlar. Beni sevmedikleri için yapıyorlar. Onların uyarılarını dikkate almıyorsun. Hatta onlara saygı da göstermiyorsun. Noksanını görmeye değil, beni suçluyor, beni küçük görmeye çalışıyor, benimle sorunu var diye düşünüyorsun. Bu bir hata. Bu da bir işaret. Bak benden söylemesi. Bu sorunun onda değil, yine sende olduğunu gösteriyor. Üç. Sizi arayanları geri aramayı unutmak ya da randevularınızda sadık kalmamak. Bu karşı tarafı önemsemek, değer vermekle ilgili bir şey. Yani ben değerliyim, canım nasıl ne zaman istersem ona göre hareket ederim, öyle davranırım deme şansın yok. Eğer gerçekten böyle görüyorsan, ben özgürüm, istediğim gibi hareket ederim, İnsanlar nasıl düşünür, nasıl değerlendirir benim için önemli değil diyorsan burada bir arıza var. Dört. Birinin yaptığı küçük bir şeye ani tepki, ani kızma. Ya insanlar hata yapar ve hataları affedebiliyor muyum ben? Ama küçücük hataları bile büyütüyorsam ben, burada bir sıkıntı var. Onun için yapılan hatalara nasıl yaklaşıyorsun? En ufak hataya karşı büyük tepkiler veriyorsan bil ki sorun çevrende değil sende.
beş. Bir kimseye sözel olarak saldırma isteği duymak. Yani en ufak bir şeyde hemen kavga edecek, hemen saldıracak, onu ezmeye kalkacak bir pozisyonda olmak. Bu da çok sıkıntılı bir durum. Bu da sizde bazı şeylerin maalesef gözden geçirmeniz gerektiğini gösteriyor. Tamam mı? Bak benden söylemesi. Eğer sizde bu beş madde varsa değersizlik duygusu yaşıyorsunuz. Ondan dolayı bu kadar hırçınsınız. Etrafınızdaki insanları değersizleştirerek kendinizi değerli görmeye çalışıyorsunuz. Ve bunları yaparsanız sevilmezsiniz. Tamam da hocam ben niye böyle davranıyorum? Kendini değersiz hissediyorsun ve o insanlara gıpta ediyorsun. Çünkü o insanlar sevilen, değer gören, değerli insanlar. Onların bulunduğu yeri ve konumu hak etmediğini düşünüyorsun ve bilinç altında farkında olmadan sabote etmeye çalışıyorsun. Bunlara tepki veriyorsun. Bir defa şunu unutmayın. Neyi yanlış yaptığınızı ve niçin yanlış yaptığınızı biliyorsanız onu değiştirme gücüne de sahip olabilirsiniz. Eğer bunu fark etmeye başlarsak değersizlik duygumuzu da aşabiliriz. Benden söylemesi. Bakın bakalım bu maddelerden kaç tane sizde vardı ve bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.